Herkese iyi günler arkadaşlar. Doğaya Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz. Yine bir kuzu göbeği macerasında birlikte beraberiz. Gördüğünüz gibi yine bir kesim sahası. Şöyle özellikle belirtiyorum. Kesim sahasında dozerlerin açtığı yolların kenarlarında şöyle pürenlerin altında kuzu göbekleri genellikle buralarda çıkar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başka şeyleri var mı? Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir kuzu göbeği. Böyle güzellikler arayan herkese nasip olsun arkadaşlar. Tabi biraz zorlu kesim sahası olduğu için biz mücadele ediyoruz pürenlerle. Genelde pürenlerin altında şöyle gördüğünüz gibi veya şöyle dozerin açtığı yolun kenarlarında. O yüzden biraz zorlu. Buldukça videomuz devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzu göbeği avımız devam ediyor. Şöyle. Evet. Şöyle vuruyoruz. Sporları dökülsün diye. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle. Taştan kesemedik. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Sesi dinleyin. Evet, kuzu göbeği avımız buldukça devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de kuzugöbeği avımızın sonuna geldik. Şöyle hasılatı göstereyim. Tabi birkaç tane daha var, onlar kurumuş. Bunlar da geçmek üzere. Kanalımızı izleyip videolarımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim, destek olursanız. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şöyle yağmur olmadığı için kuzu göbeklerimiz geçmek üzere. Herkese hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.